Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bir önceki videomda sizlere barış çiçeğimin e, budamasını ve e, saksı değişimini e, göstermiştim sevgili arkadaşlarım. Hatırlarsanız, izlediyseniz. Şimdi barış çiçeğimizin saksı değişimini yaptık. E, küçük bir saksıdaydı. Büyük bir saksıya aldık. Daha çok e, gelişsin, verimli olsun diye. Şimdi barış çiçeğimiz saksısıyla uyum sağladı arkadaşlar. Çok şükür. Hmm. Şimdi ona birazcık e, vitamin takviyesi yapacağım. Yani demir vitamin takviyesi. Bunu da yine daha önceki videomda başka çiçeklerimde göstermiştim. Hatta bana çok yorum gelmişti. E, aloe vera ve barış çiçeği, ayrıca yılbaşı çiçeğine de e, bu demir takviyesini yapabilir miyiz diye. Arkadaşlar tabii ki de yapabilirsiniz. Bu demir takviyesi kısaca sizlere şöyle anlatayım. Demir takviyesi dediğim, yani demir vitamini e, çiçeklerde çok etkili oluyor. Bilirsiniz önceden çiçekleri hep e, teneke kutulara ekerlerdi. E, yağ kutularına, salça kutularına, ben biliyorum köyden. E, çok verimli oluyordu. Şimdi ise saksılarımız böyle oldu. Ve onun için içerisine demir takviyesi yapacağız arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken, evde vida, bozuk para, eski bozuk para, çivi, teneke parçaları, demir parçaları, bunları dilerseniz iki gün suyun içinde bekletip e, suyunu dökersiniz. Ya da bu şekilde mesela ben şöyle üç parçayı e, toprağına gömüyorum arkadaşlar. Bunlar bunun içinde duracak hep. Şöyle dibine kadar sokabilirsiniz. Ee, gerçekten çok etkili arkadaşlar. Şöyle etkili çiçeklere e, demir takviyesi yapıyor, demir vitamini yapıyor. Bu çiçekler de çok önemli. E, belki bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. E, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi de, isterseniz suyunu, isterseniz bu şekilde gömüp üzerine su koyabilirsiniz. Bunlar hep toprağın içinde kalacak. Daha çıkarmayacağız arkadaşlar. Evet, sizler de barış çiçeğinizi seviyorsanız, büyümesini istiyorsanız, yaz kış bu şekilde canlı kalmasını istiyorsanız denemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz. Yorumlara bekliyorum.